Bazen suskunluğa gömülüp iletişim kurmaktan kaçındığınız oluyor mu? Öyleyse buyurun, videoya kulak verin. Bu duruma suskunluk sarmalı denilmekte. Türkçe'de kullanılan bir deyimdir ve genellikle insanların suskunluğa gömülüp iletişim kurmaktan kaçındığı ortamları ifade eder. Bu sessizlikler genellikle çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Örneğin korku, utanç, stres, endişe veya diğer kişisel faktörler. Suskunluk sarmalı ifadesi konuşma ihtiyacının arttığı ancak konuşulacak konuların hassas olduğu durumlarda ortaya çıkabilir. Bu durumlarda insanlar genellikle iletişim kurmak istese de suskunluğa gömülür ve ortamda gergin bir sessizlik oluşur. Suskunluk sarmalından kurtulmak için insanların birbirleriyle konuşma cesaretlerini yeniden kazanmaları ve iletişim kurmaya açık olmaları gerekir. Suskunluk sarmalı genellikle olumsuz bir durum olarak algılansa da bazı durumlarda faydaları da olabilir. Nasıl yani? İşte suskunluk sarmalının faydaları. Suskunluk sarmalı insanların düşüncelerini toplama ve analiz etme fırsatı buldukları bir zaman dilimi olabilir. Bu süreç insanların daha iyi karar vermesine ve daha doğru bir şekilde iletişim kurmalarına yardımcı olabilir. Suskunluk süresi boyunca insanlar birbirlerinin davranışlarını ve duygularını daha iyi anlayabilir ve bu da ilişkilerini daha da derinleştirebilir. İnsanların daha iyi dinleme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olabilir. Dinleme becerileri, doğru sorular sorma ve karşı tarafın duygularını anlamaya yardımcı olabilir. Suskunluk sarmalı insanların sorunları çözmek için zaman ayırmasına yardımcı olabilir. Suskunluk sırasında insanlar sorunların nedenlerini ve çözümlerini düşünebilirler. Bu nedenlerle suskunluk sarmalının bazı durumlarda faydaları olabilir ancak suskunluğun sürekli bir şekilde devam etmesi veya iletişimin kesilmesi uzun vadede ilişkileri zayıflatabilir veya zarar verebilir. Suskunluk sarmalı insanlar tarafından dikkatli bir şekilde yönetilmelidir. İşte suskunluk sarmalına kapılma riski olan kişiler. İletişim sorunu olan kişiler, içe dönük kişiler kendilerini ifade etmekten kaçınabilirler ve bu nedenle suskunluğa yönelebilirler. Ancak bu sosyal etkileşimleri ve ilişkileri olumsuz etkileyebilir. Kaygılı veya endişeli kişiler suskunluğa yönelebilirler çünkü kaygıları veya endişeleri hakkında konuşmaktan kaçınırlar. Ancak bu kaygılarını veya endişelerini gidermek için ihtiyaç duydukları desteği alamamalarına da neden olabilir. Ve utangaç kişiler. Utangaç kişiler kendilerini ifade etmekten kaçınabilirler ve bu nedenle suskunluğa yönelebilirler. Ancak bu diğer insanlarla bağlantı kurma fırsatlarını kaçırmalarına neden olabilir. Suskunluk sarmalına kapılmak herhangi bir kişinin başına gelebilir ve çeşitli nedenleri olabilir. Ancak bu durumun üstesinden gelmek için iletişim becerilerini geliştirmek ve kendini ifade etmeyi öğrenmek önemlidir. Birçok insan suskunluğa yönelme eğiliminde olsa da bu durum genellikle kısa sürer ve insanlar yeniden iletişim kurmaya başlarlar. İletişim teknolojilerinin arttığı günümüzde iletişim kopukluğu yaşamamak, suskunluk sarmalarının zararlarına kapılmadan yaşayabilmek temennisiyle. Hoşça kalın.